Arkadaşlar bugün köydeyim. En sevdiğim şeyi yapacağım. Tavuklarımın yumurtasını alacağım. İnşallah yumurtlamışlardır. Bakın ibikli yani horozum orada bekliyor beni çıkarın diye. Şimdi çıkınca ibikli inşallah beni ibiklemez. Ay bura niye böyle ya? Şimdi arkadaşlar içeri giriyorum. Hop, tavuğum. Bir de arkadaşlar ben dün küçük aldık da şeylerde tavuk. Aa, bir tane yumurta buldum arkadaşlar. Yumurta buldum. İnanılmaz. Şu an bunu babama veriyorum. Daha arayacağız. Sanırım bir tane yumurtlamışlar. Bakın arkadaşlar küçük civcivler de orada. Bu sahte yumurta. Bu sahte yumurta. Bundan bir şey çıkmaz. Arkadaşlar hiç yumurtlamamışlar ki. Dün 3-4 tane yumurtlamışlardı. Veya var da ben göremiyorum. Arkadaşlar şu an yok. Bulamadım. Hiç olmamış. Neyse arkadaşlar çıkıyorum. Tık tık. Horoz. Horoz.
Hadi Elif.
Arkadaşlar çıkıyorum. Hiç yumurtlamamışlar. Görüşürüz.